Sayın Rektörüm, kıymetli akademisyen hocalarımız, sevgili gençler, değerli katılımcılar. Savunma sanayi konusu ülkemizin gündeminde son zamanlarda önemli şekilde yer tutuyor. Tabii içinden geçtiğimiz konjonktür, stratejik şartlar, etrafımızda olan bitenlere baktığımızda Türkiye'nin hani meşhur hazır ol cenge istersen sulhu selah sözüne paralel olarak barış zamanında harbe hazırlık konusunda gerekeni yapması lazım diye düşünürüz. Çünkü dünyada çatışma bölgelerine baktığınızda etrafınız bir ateş çemberi, son gelişmeler de çok hesapta olmamasına rağmen işin nereye gittiğini gösteren bir örnek teşkil ediyor. Demek ki bu ortamda Türkiye'nin kendi kendine yetmek ve güç oluşturmaktan başka alternatif olmadığını görüyoruz. Güç bugün artık teknoloji, bilim ve sahada var olabilecek, sürpriz etkisi yapacak, başkalarını bulup hasımlarınıza fırsat vermeyecek bir teknolojiye ve kabiliyete sahip olmak anlamına geliyor. Bu da tabii sadece lafla olmuyor.
2018 yılında dahil olduğum EVT'nin
Demek ki aslında teknolojinin de en çok kullanılması gereken, beyin gücüne, beyin terine en çok ihtiyacımız olan alanların başında savunma sanayi geliyor. Çünkü ulusların bilek güreşi yaptığı, üstünlüklerini gösterdikleri ve zamanı geldiğinde vahşi bir şekilde ezerek, kan dökerek hayata koydukları unsur bu. O halde biz kanımızın dökülmesini istemiyorsak, ülkemizde, yurdumuzda sulhun, barışın, istikrarın ve huzurun olmasını istiyorsak bu konuda taviz olmaması gerekiyor.
çok büyük bir şanstı. Girdiğim an dahi aklımdan çıkmayan.
Savunma sanayinde bunu hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bugün Türkiye'nin dışa bağımlılığını bitirme noktasında çok kararlıyız. Önemli adımlar attık. Dışa bağımlılık diye bir kavramı da aslında kabul etmiyoruz. Tabii ki küresel ortamda çeşitli unsurların tedariki çeşitli bileşenlerle yapılır ama Türkiye'nin stratejik ürünlerde, stratejik kavramlarda dışa bağımlılık gibi bir lüksü olamaz. Bu konuda kendimize yetmeliyiz.
Çok kısa videomuzda gördük. İşte roketlerimiz, uçaklarımız, deniz araçlarımız, insansız sistemlerimiz, bunlarla ilgili çok çeşitli konular daha çalışılıyor, çalışılacak. Sahada güçlü olmalıyız. Kısa tabirle görmeden görmek, vurmadan vurmak gerekiyor. Çünkü sahanın insafı yok, lüksü yok, özür dilerim yok, geri adımı yok. Sahada varsanız varsınız, yoksanız yoksunuz. Türkiye son zamanlarda etrafı ateş çemberiyken attığı adımlarla ön almasaydı, bugün hem sahada hem masada köşeye kıstırılmış bir ülke görecektik. Çok şükür bunun olmasına müsaade etmedik. Daha da ileri kabiliyetlerle, daha da ileri unsurlarla sahada olup burada bunu daha da ileri noktalara taşımak isteriz ama taşıma konusunda da tabii en önemli unsurumuz, en önemli kaynağımız ne? İnsan kaynağı. İnsan kaynağı deyince de iyi yetişmiş, kendine güvenen, özgüveni yüksek, ideali olan insan kaynağı.
Biz yorgunluk nedir bilmeyen EVT'lilerin.
Ama başarı başarıyı getiriyor. İdealizm başarının olmazsa olmaz anahtarlarından birisi. Ama gerçekçi olmak, ayaklarımızı yere basarak yürümek de önemli. Yani hayalperest olarak bir yere varamayız ama demin bahsettiğim gibi hayallerimizi gerçekleştirmek için gerekli adımları hep beraber atmamız lazım.